Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu arada şu iki videoyu sürekli atlamalı zıplamalı yapıyorum. O şekilde bugün kendi yapmış olduğum lol bebeği açacağız sizlerle. Bu şekilde ablam da orada arkada bir şeyler yapıyor.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Bana bakıyor. Evet. Kesinlikle kendim yaptım arkadaşlar. Hiç kimsenin bir eli değmedi. Ama bayağı uzun sürdü. Çünkü bu sefer 7 katman yaptım. O şekilde. Normalde ben 2 katman yaparım. Kafam görünmüyor. Şöyle durayım. Canım sıkılınca arkadaşlarıma yapıyorum. Böyle birincisine şey yapıyorum. Böyle mesajlar çıkartmayı koyuyorum. İkincisine de kıyafetler, bebekler falan onları koyuyorum. Bu sefer 7 katmanlı. Ben çok bekletmeden şu güzelimi açmak istiyorum. İlk katmandan başlıyorum. Açıyoruz.
Mükemmel oldu.
Evet.
Çok mükemmel olmasa da. Cırta böyle yıldızlar koymuş.
Evet, mesajımız buradan çıkıyor. Bantladım bunu. Biz bir keresinde LOL Confetti Pop almıştık eskiden. Bu şekilde göstereyim. Güneş ve kalp koydum.
Bize çok sürpriz olmayacak. Hani ben de bilmiyorum aslında ama tam. Zümra'ya sürpriz olmadı.
Çünkü ben kendim yaptım. Evet, bu kadardı. Şimdi ikinci katmana geçiyorum. Biraz mola yapalım.
İlk katmana da şöyle bir şey yapmış. LOL sürpriz yazmış.
Şimdi ikinci katmana geçiyorum. Şöyle yuvarlaklar yaptım. Yine LOL sürpriz yazdım burada. Cırtımız gitti. Burada da özelliklerimizin olduğu bir kağıt yaptım. Çok güzel oldu.
Göstereyim.
Evet. Böyle.
Burada da 3 tane sürprizle LOL yazmış.
Evet. Şimdi üçüncü katmanımızı açıyoruz. Korona var. Sonuçta bu zamanlarda
Bu pek güzel olmadı.
gidip alamayacağımız için ben de evde kendim yaptım. İnternetten de şey yapabilirdik ama internetten çok şey yapmamaya
Çizgili bir şey yapmış.
İnternetten çok söylememeye dikkat ediyoruz.
LOL ha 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 yazmış.
Burada da ayakkabı var. Ayakkabı yazdım.
Bu poşette. Paket.
Bu poşet çok güzel oldu. Çok uğraştım bunlar arkadaşlar.
Ayakkabılar diye yazmış.
Lütfen like atın. Çok uğraştım çünkü. Açalım şimdi. Şekilde küçücük. Ay düştü. Şöyle siyah ayakkabılar pek anlayamazsınız ama. Şöyle siyah iki tane spor ayakkabı yaptım. Evet. Şimdi dördüncü katmanı açmaya başlayalım. Mesajım nerede?
Aa, ben kıyafetini görmüştüm. Hatırlayalım.
Mesajları buraya. Evet, ayakkabılar da burada dursun. Hı. Evet, şimdi burada da kalpli şeyler yaptım bu şekilde. Yapması çok yorucu arkadaşlar.
Onun cildi olmadı herhalde.
Evet, çok olmadı.
Bakayım. Gösterelim. Şöyle değişik bir şeyler çizmiş. Burada 3 tane lol, lol.
LOL yazdım buraya. Değişik bir şey.
Altı üstte ve böyle kocaman bir lol yazmış.
Evet, hepsini ondan yazdım. Burada aksesuar var.
Burada aksesuarımız var. Aç bakalım.
Açamıyorum.
Bu arada bu bebeği Zümra kendisi tasarlamış.
Siyah saçlı. Allah söyledim. Neyse bir şey olmaz. Belki de pek anlamazsınız. Zaten kendim tasarladım. Bir şekilde. Açıyoruz.
Paketleri de arkasına böyle puantiyeler.
Evet.
Üstüne de, ay, önüne de böyle bir şey. Bir dakika. Bunu boyamamışsın.
Evet, bunu da boyamadım. Çok uğraştığım için bunu en son yapmışım. Evet, bu şekilde mor kedili bir taç çıktı. Şimdi
Şöyle ön kısmını göstermek istedim. Şöyle üstüne lol yazıyor ve böyle. Normal lol paketlerine benzemiş.
de dördüncü katmanımızı açalım. Dördüncü mü? Kaçtı ya?
<laughs> Bilmiyorum.
5 mi ne?
<laughs> 5.
Unuttum.
Çünkü bu çok güzel oldu. Bu asıl lol bebek şeyi. Bakın.
Güzel olmuş, bunu beğendim.
Evet, şimdi de suluk. İnşallah içinden başka bir şey çıkmaz.
Ama ben suluğu hep unutmuşum. Buraya ne yazdım? Sadece lol ve bir kız.
Evet. Çöp adam yaptım çünkü uğraşmak istemedim. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz TikToker ve YouTuber ne? Bana yazın. Bizim TikTok'umuz var.
Bir de bize meydan okur musunuz?
Evet.
Yani meydan okuyun işte, mesela benim biraz zor yapabileceğim bir şey var. Yüzünü göster.
Evet, ablam yüzünü göstermek istemiyor çünkü.
Onu isteyebilirsiniz. TikTok hesabımızın ismini de söyle.
Evet, Kardelen Zümra 55.
Ama yakında panda emojisi, panda panda emojisi olacak.
Evet. İlk önce bu şekilde siyah bir tişört çıktı. Kazak gibi bir şey.
Suluktaydı sıra.
Aa, içinden kıyafet çıktı bunun.
<laughs>
Ben suluk zannetmiştim. Kıyafet çıktı arkadaşlar. <laughs> Neyse bir şey olmaz.
Oh, kazak gibi bir şey çıktı, boyunlu.
Böyle siyah kazak çıktı. Sanki ben bilmiyormuşum. Sonra bu şekilde üstünde Bad Girl yazıyor. Siz anlamazsınız.
Girl.
Bu şekilde. Çok
Anlamazsınız derken anlaşılmaz anlamını kastetti arkadaşlar, yanlış anlamayın.
aynen. Böyle bulanık görünüyor da. <laughs> Evet. Komik durdum birazcık.
Kedi gibi duruyor.
Evet. Şimdi burada da böyle dalgalı bir şeyler. Evet, bu cırt güzel cırtlamadı. Şöyle yapacağız artık.
Senin en sevdiğin TikToker kim?
Cemre Solmaz.
Tamam. Yani ben biliyordum ama belki siz de merak ederseniz. Aa, ayakkabımızın eşi yok.
Burada da kıyafet yazmışım. Ama belki suluk çıkar.
Bu bayağı sürpriz bir şey oldu yani.
Aynen. Bana bile sürpriz oldu.
Ayakkabımızın teki yok.
Aa.
Burada da böyle 3 kalp, altlı üstü ve lol yazmış. Bu arada yarın cumartesi çok güzel.
Evet, belki yarın yine yükleyebiliriz video.
Sevinçliyiz. Aynen.
Evet, yine lol yazıyor bu şekilde bir poşet.
Ay.
Bunun içinden bence şey çıkacak. Aa, ne yaptın?
Bir şey olmaz, toplarız. Ama ayakkabının eşi hiç yok.
Neyse bir şey olmaz ya. Bunun içinden de suluk çıktı arkadaşlar. Ben demiştim size. Evet, üstünde evet ve milk yazıyor.
İnek deseni mi var?
Milk nasıl okunuyor? Neyse ben milk diye okuyorum arkadaşlar.
<laughs> Milk nasıl okunuyor?
Evet, bu şekilde inek deseni var üstünde.
Ay çok güzel ayakkabılarımız.
Çok güzel.
Ah, eşini buldum. Herhalde benim nefes almamla uçmuş.
Evet.
Baktım.
Şimdi en sonuncu katman, yani bebeğin olduğu katmanı açacağım.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar kafamı göremiyorsunuz, o yüzden şu şekilde yüzüstü yatacağım yere.
Ya bir de bize bir şey oluyor. Yani şöyle bir şey geliyor bana.
Sürekli gülüyoruz.
Bence bu videoları hiç izlenmiyor. İzleseniz de beğenmiyorsunuz.
Cemalcan'ın lafı aklıma geldi.
Ama biz yine de yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar yani izlemeyin izlemeyin. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Biz bu arada bu işe yani para kazanmak için başlamadık.
Biz buraya üye değiliz zaten.
Yani parayı biz hatta ilk başta bilmiyorduk.
Bebek! Su şimdi bebeği.
Şöyle bir cırt yapmış.
<laughs> Bebeği açacağım şimdi.
Biz normal. U diyor.
Biraz gülmeli bir video oldu. <laughs> Ablam arkada deliriyor. Evet, bu şekilde.
<laughs> Noktasız.
Lol yine. Çok güzel, biz konfeti popu açmıştık ya, onun poşetini yaptık.
Arkadaşlar biz böyle gülmelerimizi sakınca bulmuyoruz.
Siz buluyor musunuz bilmiyorum ama bütün YouTuber'lar yani gülüyor.
Biz kesmeyi <laughs> düşünmüyoruz.
Biz kesemiyoruz ki.
Sadece bir kere becerebilmiştik arkadaşlar.
Evet.
Sonra o uygulamada bir şey oldu ve biz daha fazla yapamadık. 4 dakikamız kalmış. O kadar video var ki.
Hemen hemen gösterelim. Evet, şu şekilde siyah
Ellerim hala sirke kokuyor.
saçlı, iki topuzlu, çok tatlı, esmer olmayan güzel bir kız yaptım. Şimdi bunu <laughs> LOL'lerin asla olamayacağı kiloda bir kız.
Göbek deliği muhteşem. Evet, aynılarından.
Evet, şimdi ben kamerayı kapatıp bunu giyindireceğim. Evet.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biz önceki videolarımızı izlerken kahkahalara boğuluyoruz.
Arkadaşlar ben bunu giyindiremiyorum.
Hatta dün gece bu bir kahkaha atıyor, babam uyuyor. Annem de oturma odasında yatak almış kadıncağız.
Arkadaşlar az bir dakika.
Sonra bir şey oldu.
Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Bu gömülüyor.
<laughs> Arkadaşlar evet şimdi.
Saati söylemekte bulundu.
Arkadaşlar evet.
Saat kaç olmuş?
Bakalım.
Saat şu an 1:07.
Biz bu videoyu geç çekiyoruz.
Sabaha kadar. Ne?
Biz bu videoyu geç çekiyoruz arkadaşlar. Bugün biraz delirdik.
Ne yaptın?
Çöpe atacağım da bunları.
Giyindirmedin ki kızı.
Giyemiyor ki.
Yapıştırırdık. <laughs>
Arkadaşlar siz zaten ne aldığını anladınız.
Bakın saçım. Çok kabarık bir saça sahip.
Birazcık kıvırcık. Bu da kollar ve el. Bilek diyelim. Ben bunları çöpe atayım. Sen o arada yüzünü göstermeden <laughs> konuşma yap.
Tamam. Burası boş boş <laughs> çekilecek mi?
Birazcık ellerini göster.
Evet arkadaşlar, ben yüzümü gösterme gereği zaten duymuyorum. Zaten niye göstereyim? Ama belki gösterebilirim. Şöyle hafiften <laughs> kaşımı göstereyim. Böyle yeter. Evet. Daha fazlasını görmek istiyorsanız bu videoya toplam 50 like gelmesi gerekiyor. 50 like sonucunda yüzümü göstereceğim.
Ama 50 like çok fazlaya getirilmiyor. Ama belki bu videoyu izleyenler senin yüzünü merak ettiği için belki.
Ve sen şu an kaç abonesin?
Söylemesi ayıp. Ayıp da değil ama ya çok kötü.
Neyse.
11.
Eğer 30 abone olursak yüzümü göstereceğim. 30.
Oha.
Hadi risk. Neyse hadi sen kapanışı yap. Bu arada ben şu gözüme kadar gösterdim.
Oha.
Şöyle. Ama şöyle. Böyle göster.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Şöyle. Öyle.
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Koca gözlüğümle.
Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye.
30 aboneyi unutmayın.